Bakım yardımı aylıklarında artış müjdesi değerli izleyicilerimiz. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk'tan evde bakım yardımı ücretlerine ilişkin son dakika açıklaması geldi. Bakan Selçuk, iki bin yirmi yılı Temmuz-Aralık dönemi için evde bakım yardımını aylık bin beş yüz kırk dört T L'ye çıkardıklarını belirtti değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. iki bin yirmi yılı Temmuz-Aralık dönemi için evde bakım yardımı bin beş yüz kırk dört T L'ye çıkmış durumdadır. Bakan Selçuk, düzenli olarak yapılan ve Temmuz ayı memur maaş katsayısındaki düzenlemeyle artan sosyal hizmet modellerindeki ödemelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Yaşlı ve engelli aylığı tutarlarının memur maaşlarına yapılan zamla birlikte arttırıldığını belirten Bakan Selçuk, yaşlı aylıklarının yedi yüz on bir T L'ye, yüzde kırk altmış dokuz arası engelli aylıklarının beş yüz altmış yedi T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu olan vatandaşlarımızın aylıklarının da sekiz yüz elli bir T L'ye yükseltildiğini vatandaşlarımızla paylaştı değerli izleyicilerimiz. Evde bakım ücretini bin beş yüz kırk dört T L'ye çıkardık. on sekiz yaş altı bakıma muhtaç engelli yakını olan vatandaşlara ödenen aylıkların da beş yüz altmış yedi T L'ye yükseltildiğini kaydeden Bakan Selçuk, ağır silikozis hastalığı bulunanların aylıklarının da bin beş yüz altmış iki T L'ye çıkarıldığını açıkladı. Ayrıca Bakan Selçuk, aylık yüz kırk dört bin çocuğumuz için yüz elli beş milyon T L sosyal ekonomik destek yani S E D sağlıyoruz ifadelerini kullandı. Ailesi yanında bakımı sağlanan çocukların akranları ile aynı şartlara sahip olması için verilen S E D hizmetinde çocuk başına yapılan yardım miktarının bin yirmi üç T L'den bin seksen iki T L'ye yükseltildiğini anımsatan Bakan Selçuk, koruyucu ailelere, ailelere de çocuk başına yapılan ödeme, ödeme miktarının bin dört yüz seksen beş T L'den bin altı yüz seksen yedi T L'ye çıkarıldığını paylaştı. Sosyal hayata daha güçlü entegre olmasını amaçlıyoruz dedi. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olduğunuz için, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna bastığınız için teşekkür ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz paylaştığınız için teşekkür ediyorum değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça